Sevgili dostlar merhaba. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Önce başlıklar. Fransa ve Hindistan Türkiye Pakistan'a karşı birleşiyor. Türkiye Karabağ'da hava üssü kuruyor iddiası. Yunan basını Türkiye bizi kuzeyden kuşatıyor. Üst düzey U M H yetkilileri Türkiye'ye geliyor. Jerusalem Post, Yunanistan ile İsrail'den Türkiye'ye karşı tarihi anlaşma. Selçuk Bayraktar ayrılma kararı aldı. Dendias, Suudi Arabistan ile yakında bir savunma anlaşmasına varacağız. Ukrayna'nın Rus karşıtlığının sebebi etkileyici Türk gücü. Katar'dan İran'a flaş çağrı. Putin, Aliyev ve Paşinyan'la görüşecek. Türkiye ve Pakistan her alanda işbirliği yapıyor. Bütün bunlar olurken Fransa ve Hindistan jeopolitik sonuçları olan anlaşmalara imza atıyor. otuz dördüncü Fransız-Hindistan Stratejik Diyalog Konferansı bağlamında Fransızlar tarafından Hindistan'a bir takım teklifler sunuldu. Hindistan Times'ta yer alan bu habere göre Paris, Yeni Delhi'ye başarılı çift motorlu Panther helikopter montaj hattının yüzde yüz transferini teklif etti. Aynı zamanda Fransızlar Rafale savaş uçağının montaj hattının yüzde yetmişini oraya transfer etmeyi teklif ettiler. Tüm bunlar Pakistan Başbakanı İmran Han'ın Emmanuel Macron'a karşı bir dizi açıklamasının ardından Fransa'nın eski Mirage üç ve beş savaş uçaklarının yanı sıra Pakistan'ın Agusta denizaltılarını desteklemeyi bıraktığı bir zamanda gerçekleşti. Pakistan, Agusta doksan B denizaltılarının bağımsız tahrik sistemleriyle geliştirilmesini istemiş ancak Paris'ten olumsuz yanıt almıştı. Pakistan Hava Kuvvetleri Fransız Dassault Aviation şirketi tarafından üretilen yaklaşık yüz elli Mirage savaş uçağına ve donanmasında üç Agusta doksan B denizaltısına sahip. Fransa'nın savaş uçaklarını ve denizaltılarını geliştirmeme kararı Pakistan'ın savunma güçlerini ve Erdoğan'la mükemmel ilişkiler sürdüren Pakistan hükümetini ağır şekilde vurmayı hedefliyor. Akdeniz Kalkanı'nda Pakistan Savunma Bakanlığı'nın yüzey birimleri ve uçaklarının kalıcı varlığına hazırlanırken Fransa ve Hindistan işbirliğinin oldukça düşündürücü olduğu belirtiliyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, ülkesinin bölgeyi ekonomik olarak geliştirmek istediği için Dağlık Karabağ'da iki havalimanı inşa edeceğini, bu planların arasında bu havalimanlarının inşası olduğunu da söylemişti. Türk medyası Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in son konuşmasının ardından bu konuyla ilgili haberler de yaptı. Ancak uzmanlar iki havalimanı bu kadar küçük bir alan için çok fazla olduğu için böyle bir açıklamanın abartıldığını vurguluyor. Aynı zamanda askeri analistler iki havalimanından birinin askeri, diğerinin ise çift kullanımlı uluslararası olacağını ve bunun da Türk insansız hava araçlarının ve savaş uçaklarının yer değiştirmesine izin vereceğini söylüyorlar.
Türk insansız hava araçlarının Libya, Suriye ve Dağlık Karabağ'da son derece etkili olduğu kanıtlandı ve şimdi Ankara'nın arzusu bu türden bir insansız hava aracını Dağlık Karabağ'a taşımak deniliyor. Türkiye'nin bu hamlesinin temel nedeni bölgedeki Türk barış güçlerinin varlığının perçinlenmesi. Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan arasında imzalanan anlaşma, Türkiye'nin sadece Azerbaycan topraklarında barışı koruma faaliyetlerine girmesine izin veriyor. Ankara, Türk askerlerinin Dağlık Karabağ'da bir barışı koruma misyonu olarak konuşlandırılması için sürekli bastırıyor. Ancak Rusya buna karşı çıkıyor. Yunan basını Arnavutluk Cumhuriyeti Başbakanı Edi Rama'nın Türkiye ziyaretinden rahatsız oldu. Ziyaret vesilesiyle Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi kurulmasına ilişkin ortak bildirinin imzalandığını belirten Yunan basını, Türkiye'nin Arnavutluk'ta tam donanımlı yüz elli odalı bir şehir hastanesinin yapımını üstlendiğini yazdı. Arnavut siyasetinde Yunan karşıtlığının göze çarptığını yazan Yunan basını, Arnavutluk Yunanistan'a sırtını dönüyor ve yönünü Türkiye'ye çeviriyor ifadeleri kullanıldı. Ayrıca çıkan haberlerde Türkiye Yunanistan'ı kuzeyden kuşatıyor yorumlarına da yer verildi. İonya'daki karasularının on iki mile çıkartılması Arnavutluk ile bir sürtüşme noktası olmadığının altını çizen Yunan basını, Arnavutluğun Türkiye ile olan ilişkilerinin Avrupa Birliği'ne katılma hayalini zayıflattığını ileri sürdü. Libya basını, U M H bakanları ve askeri yetkililer Türk meslektaşları ile kendi ülkeler arasındaki diplomatik ilişkileri ve gelecekteki işbirliğini konuşmak için genişletilmiş bir güvenlik toplantısı yapmak üzere Türkiye'ye geleceklerini yazdı. Haberde Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Al-Maşi, Muhammed Al-Hasan, Ayyub Bauras ve El Bakara gibi güvenlik ve üst düzey askeri liderlerin eşlik ettiği yüksek dereceli U M H yetkilileri Perşembe günü Türkiye'ye gidiyor denildi. Kaynaklar ayrıca Ulusal Mutabakat Hükümeti Savunma Bakanı Nemruş'un da habersiz bir ziyarette bulunacağını belirtiyor. İsrail'de yayın yapan Jerusalem Post tarafından iki ülkenin yaklaşık bir nokta yedi milyar dolar değerinde yirmi yıllık savunma anlaşması imzalayacaklarını açıklaması vesilesiyle Yunanistan ile İsrail arasındaki tarihi anlaşma başlıklı bir haber yapıldı. Habere göre anlaşma Yunan Hava Kuvvetleri için İsrail Uçuş Okulu ve on M üç yüz kırk altı uçağı içeriyor. Medyaya konuşan Savunma Bakanlığı'nın Uluslararası Savunma İşbirliği Direktörü emekli İsrailli Tuğgeneral Yair Kulas, bu sadece bir ihracat savunma anlaşması değil, en az yirmi yıllık bir ortaklık dedi. Başka bir deyişle haberde bu anlaşma hali hazırda gelişen İsrail-Yunan ilişkisine başka bir seviye ekliyor ve bu bağları neredeyse kurumsallaştırıyor deniliyor. Makalede birinci hedefin bu olduğu belirtilse de anlaşmanın Türkiye'ye bir mesaj gönderdiği belirtiliyor. Türkiye-İsrail ilişkilerinin nasıl gelişebileceğine bakılmaksızın İsrail-Yunan ittifakının aslında İsrail-Kıbrıs-Rum ittifakının kalıcı olduğu belirtiliyor.
Türkiye-İsrail ilişkilerine atıfta bulunan makalede İsrail'in Türkiye'nin tarihi rakipleriyle hızlı bir şekilde güçlü bağlar geliştirmeye başladığını, bunların birçoğunun başlangıç olmak üzere Yunanistan ve Kıbrıs'ın yanı sıra Balkan ülkeleri, Bulgaristan ve Romanya olduğu belirtiliyor. Türkiye ile bağların bozulmasının ardından kaybedilen şeylerden birinin de İsrail Hava Kuvvetleri'nin Türk hava sahasında eğitim yapabilmesiydi. Buna karşılık bu anlaşmayla İsrail pilotlarının Yunanistan'da eğitim misyonları yapmaya başladığı kaydediliyor. Dünyanın en büyük mesajlaşma uygulaması WhatsApp'a tepkiler dinmiyor. WhatsApp'ın kullanıcılarına yönelik zorunlu güncelleme kararı sonrası Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar WhatsApp'tan ayrıldığını açıkladı. WhatsApp'ın kullanıcılarına yönelik zorunlu güncelleme kararının ardından uygulama mağazalarında alternatif mesajlaşma uygulamaları ilgi görmeye devam ediyor. Sosyal medya hesabından ayrıldığını duyuran Selçuk Bayraktar, WhatsApp'tan uygulamaya koyduğu yeni veri politikası nedeniyle ayrılıyorum. Kullandığım mesajlaşma programları B I P ve açık kaynak kodlu olduğu için Telegram ve Signal ifadelerini kullandı. Yunan Dışişleri Bakanı Dendias, Türkiye ile keşif amaçlı temasların gündemi spesifiktir ve değiştirilemez dedi. Muhataplar gündemin uzatılmasına tek taraflı karar veremezler. Bu bağlantıları baltalamaya çalışmakla eşdeğerdir dedi. Ancak Dışişleri Bakanı kendisini endişelendiren şeyin iki bin yirmi bir Türkiye'sinin şu ana kadar keşif temaslarının son turunun gerçekleştiği iki bin on altı Türkiye'si ile aynı olmaması olduğunu vurguluyor. Bugünün Türkiye'si Avrupa entegrasyonunu dört gözle beklediği iki binli yılların başındaki Türkiye'den ayrılıyor. Ama elbette kimse onun adına rotayı değiştirmeye karar veremez ifadelerini kullandı. Atina-Washington ilişkileri hakkında konuşan Dışişleri Bakanı, amacımız karşılıklı savunma işbirliği anlaşmasının uygulanması için müzakereleri tamamlamak ve böylece bir yandan her yıl yenilenmesi gerekmeyen çok uzun vadeli bir bakış açısı sağlamak ve diğer yandan Yunanistan'daki Amerikan varlığının ayak izlerini artırmaktır dedi. Yunanistan'ın Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve ayrıca İsrail ve Mısır ile geliştirmekte olduğu ilişkilere atıfta bulunarak Yunanistan'ın bu ülkelerle ikili veya çok taraflı oluşumlar halinde olan ilişkileri kimseye yönelik değildir diyerek farklılıkları kabul etmesi şartıyla Türkiye'nin de bu oluşumlara katılabileceğini belirtti. A B D ile savunma anlaşmasının yanı sıra hükümet Suudi Arabistan ile savunma anlaşmasına varmayı aynı zamanda Fransa ile işbirliğini derinleştirmeyi hedefliyor ifadelerini kullandı. Siyasi analist Anatoli Nesmiyan, Glavred nokta info için yazdığı makalede Ukrayna'nın son zamanlardaki artan Rus karşıtlığının en büyük sebebinin etkileyici Türk gücü olduğunu ifade etti. yirmi birinci yüzyıl imparatorluklarının yeniliklerinden biri lojistik güçtür diyen Nesmiyan, bu eğilim ışığında Ankara, Ukrayna'yı Rusya'ya karşı önemli bir siyasi ileri karakol, Avrupa'ya karşı da ekonomik açıdan karlı bir geçiş koridoru olarak kendi şartlarına göre açıp kapatabileceği bir kapı olarak görüyor dedi. Bu lojistik gücün özü, Çin'den Avrupa'ya uzanan devletler arasındaki mevcut tüm bağlantı alanları ve temas noktaları üzerinde tam kontrolü sağlamakta yatmaktadır.
Dolayısıyla Ankara ile Kiev arasındaki daha sık temas, Türkiye'nin Karabağ'daki başarılarından sonra Neo-Osmanlı İmparatorluğu'nun ideologlarının nihayet inanmaya başladığı, yukarıda anlatılan süper gücün inşa hızının arttığını gösterebilir. Uzmana göre Ukrayna'nın Türklerden neden bu kadar etkili bir şekilde etkilendikleri gayet açık. Türkler Ukrayna için zayıflık ve yenilginin sembolü haline gelen Minsk anlaşmaları şartlarına göre değil, güçlü bir konumdan Donbas'ı geri vermeyi teklif ediyorlar. Daha ikna edici kılmak için Suriye, Libya ve tabii ki Karabağ'da kazanılan askeri çatışmalardan oluşan çarpıcı bir Rus karşıtı portföy sunuluyor. Bu portföyün Ukrayna açısından en önemli özelliği Ankara'nın her durumda Moskova'nın taktikleri ve stratejileri üzerinde Rus kuvvetleri karşısında tam ve kanıtlanmış bir başarıya sahip olması ve Kremlin'in ezici bir yenilgi olmasa da en azından hedeflerine ulaşamamış olmasıdır. Basitçe söylemek gerekirse Türkler Rus askeri makinesini etkisiz hale getirmenin bir yolunu ve etkili siyasi nüfuz yöntemlerini bulduklarını iddia ediyorlar ve haksız da değiller. Anatoli Nesmiyan bu nedenle Donbas'ta askeri çatışma ihtimali arttı diyerek şöyle devam ediyor. Şimdiye kadar Kiev Avrupa'ya Minsk anlaşmaları ile bağlanarak çatışmalar durdu. Ancak barış anlaşmaları sorunun tamamen çözülmesini sağlamıyor. Dolayısıyla Kiev'in Türkiye'nin önerilerini etkili ve reddedilemeyecek kadar kanıtlanmış bir yöntem olarak takdir ettiğini görmek gerekir. Donbas'taki sıcak çatışmanın ihtimali daha önce hiç olmadığı kadar arttı ifadelerine yer verildi. Eski Katar Başbakanı Şeyh Hamed bin Kasım Al-Sani, Körfez'de uzlaşı sağlanmasının ardından İran arasında diyalog çağrısında bulundu. Al-Sani, sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptığı açıklamada, bugün Körfez İşbirliği Konseyi ülkeleri arasındaki gerginliğin sona ermesi ve Beyaz Saray'a yeni yönetimin gelmesiyle İran'la diyalog fırsatı olduğunu düşünüyorum ifadelerini kullandı. İran'la farklı görüşler olduğunu biliyoruz. Ancak bu diyalog kanallarını açmamıza engel olmamalı. Birçok konuda aynı fikirde olmadığımız ülkelerle işbirliği yapıyoruz ifadelerine yer verdi. Dağlık Karabağ Savaşı'nın ardından on Kasım'da anlaşma imzalayan Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan arasında yarın kritik bir randevu var. Rusya lideri Putin, Azerbaycan lideri Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan'la Moskova'da buluşacak. Kremlin üçlü randevunun Putin'in girişimiyle düzenlendiğini açıkladı. Değerli dostlar, bir sonraki haber videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.